Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü sevgili dostlar. Bu 30 santimken çiğnenmek üzere yol kenarında bulduğumuz Fethiye Kemer, şimdi Seydi Kemer olan ilçeye giderken alıp balkonda yetiştirdiğimiz çam ağacı. Maşallah şimdi büyük bir ağaç oldu. Evet. Yarın kıyamet kopacağını bilseniz dahi elinizdeki fidanı dikin. Buyruğuyla Peygamber Efendimizin diktik. Bugün elhamdülillah bu hale geldi. Gölgeliği olur hale geldi. Peki. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.